17 yaşındaki Atlas Çağlayan hiç tanımadığı 15 yaşındaki bir cani tarafından katledilmişti. Cinayetin üzerinden 4 gün geçti. Ailesi daha evlatlarının acısını yaşarken şimdi de gelen ölüm tehditleriyle yıkıldı. Neyse ki bunu yapanlar yakalandı. Yerleri tek tek tespit edildi ve gözaltına alındılar. İşte soruşturmadaki yeni gelişmeler.
Benim Atlas'ımı öldürdüler. Ölmedi, öldürdüler. Ne olur sesimizi duyun.
Ahmet'i yaktılar, Atlas'ı yaktılar. Benim yavrumun kanını yerde bırakmayın. Bunu yapanlar cezasını çeksin.
Ölümünün üzerinden 4 gün geçti, ardında pek çok soru işareti bıraktı. Tüm Türkiye'yi yasa boğan Atlas Çağlayan cinayeti önlenebilir miydi sorusu tartışma yarattı.
Katil zanlısının olay esnasında cebinde taşıdığı ve ardından suç aleti olarak kullandığı bıçak, iddiaya göre internetten satın aldığı sustalı bıçak. Sustalı bıçağın internet üzerinden satışları hala devam ediyor.
Belinde bıçakla dolaşan bir katil oraya benim çocuğumu öldürmeye gitmiş. Orada bir Atlas olmayıp başka biri de olabilirdi. Orada yetişkin de olabilirdi. Başka çocuk da olabilirdi. Onlar çocuk değil, cani.
Hayırlı evlat yetiştirdim. Torunlarımı yetiştirdim. Ben onu askere gönderecektim. Böyle sahipsiz insanların, katillerin elinde ölsün diye mi büyüttüm?
Katil zanlısının babasının da silah ticaretinden yıllar önce tutuklandığı ortaya çıktı. Soruşturma sürerken acılı anneyi ölümle tehdit eden 4 şüpheli de gözaltına alındı. Bir açıklamada katil zanlısının avukatından geldi.
Müvekkilim maktulü yaralama kastıyla değil, korkutma kastıyla hareket etmiştir. Yaşının küçük olması ve kendisine hakaret edilmesi nedeniyle haksız tahrik etkisiyle olay gerçekleşmiştir. Serbest bırakılmasını talep ediyorum.
Bu açıklamaya ise ilk tepki anneden geldi. Katil zanlısının en ağır cezayı almasını istiyorum dedi.
Bir tahrik yok. Benim yavrum kimseyi tahrik etmedi. Etmediği de zaten kamera kayıtlarında ve şahitlerimiz huzurunda belli. Yaşı küçük diye çocuk olarak yargılanmasını istemiyoruz. Yetişkin olarak yargılanmasını istiyorum.